Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, binnaz bilmez.
Ciguli olarak girmişti hayatımıza. Binnaz şarkısıyla damga vurmuştu bir döneme. elli yedi yaşında hayatını kaybetti.
Doktora gidiyoruz. Gel.
Geçmiş olsun Ciguli Bey. Yine boynunuz mu?
Bulgaristanlı şarkıcı Ciguli kalp rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi.
Yok.
Aa, anlayamadım.
Ciguli, Anlarsın, anlarsın Ciguli.
Binnaz Hanım.
Asıl adı Ahmet'ti. Bulgaristan doğumluydu. doksanlı yıllardan itibaren Türkiye'de sahne almaya başladı. Türk seyircisine kendini sevdirdi. Öyle ki şarkılarıyla fenomen oldu.
Ne oldu sana böyle ya?
Aa, eyvah geliyor.
Ciguş.
Kim geliyor? Ee, anladım.
Hayatını Bulgaristan'da sürdürüyordu Ciguli. Daha önce de kalp ameliyatı geçirmişti.
Gün gelir, devran döner. Elbet biz de konuşuruz. Sen onları aldırma evlat.
Bir kez daha kalbinden rahatsızlandı, ameliyata alındı. Ancak ciğerlerinde yaşanan sorun nedeniyle narkozdan uyanamayarak hayata elli yedi yaşında veda etti.
Ne yapalım? Benden şüpheleniyorlar. Bu sefer başım gerçekten belada.
Ciguli'nin cenazesi doğduğu şehir Hasköy'de toprağa verilecek.
Mari bilmez, çalgıcı karısı bilmez.